Sultanbeyli dijitalleşiyor, işlerini internete taşıyor. İlçe ekonomimizin can damarı esnaflarımızı çok önemsiyor, onları merkeze alan çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sultanbeyli'mizin ekonomisine katkı sağlayan, esnaflarımızın internet üzerinden iş yapmalarını destekleyen Dijital Sultanbeyli projemizi hayata geçirdik. Projemiz kapsamında Dijital Dönüşüm ve Yetkinlik Geliştirme Merkezimizi ilçemize kazandırdık. Sultanbeyli'miz için önemli bir yatırım olan bu merkezimizde esnaflarımız e-ticaret danışmanlığı, profesyonel ürün fotoğraf çekimi ve içerik editörlüğü, sosyal medya kurulum ve danışmanlığı, operasyon, kargo ve süreç yönetimi, seminerler gibi birçok alanda hizmet alabilecek. Esnaflarımız aldıkları ücretsiz danışmanlık ve eğitimlerle işini e-ticarete taşıyarak satış hacmini genişletecek. Yerel ekonomimizin gelişimine hız katacak projemiz Sultanbeyli'mize ve ülkemize hayırlı olsun. Daima ileri, Sultanbeyli için en güzeli.